Domaldo'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Garten of Banban 7 ikinci bölümdeyiz. Aşağıda bitmişti ilk bölüm ama checkpoint beni otomatikman buraya ışınladı. Olsun, daha iyi oldu. Zaten direkt buraya gelecektik. Bağırma kardeşim. Bu videoyu artık kaçıncı çekişim bilmiyorum. Sürekli beni yediği için sinirlenip küfür edip kapatıyorum normalde videoyu. 5 dakika ara verip tekrardan giriyorum. Artık yani öyle bir sinir bastı ki beni. Şu an geçemezsem gerçekten çok kötü küfür eder. Bu yayını da kapatırım herhalde. Bu şeyi de kapatırım herhalde. Lan oğlum, buradan geçemeseydim var ya. Şimdi en zor yer. Genelde hep burada takılıyorum. Burada sürekli bir arda arda dönüş var. Abi orada gerilmem lazım ya. Sürekli böyle takılıp takılıp duruyorum. Gerçekten bunun fragmanı çok güzeldi ama hani bir şey demek istemiyorum ama You Panic Brothers bu abi, yani bok gibi yapıyor şeyleri genelde. Dön dön. Bağırma bağırma bağırma. Gir. Madem girebiliyorsun yatağın altına, niye milleti rahatsız ediyorsun? Dön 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 dön. Bu sefer yolu ezberledim ya. Oğlum düşseydim var ya. Her defa zıplamak için bir insan 10 kere arda arda basar mı ya? Hadi. Yes. Şimdi en zor ikinci yerdeyiz. Tutacağım diyor. Tutmuyor genelde. Tut tut tut. Yes. Seni kaptım. Bunu öğleden sonramın böyle geçeceğini hayal etmemiştim. Ben de hayal etmedim kardeşim. Hızlı ol. İçeri saklanalım. Koş koş koş. Anlamıyorum. Sizden istediğim tek şey Jumbo Josh'un yerini bulmanız için bir tanıkla konuşmaya gitmenizdi. Bu iş senin çatılarda delirmiş bir Beetle Giggle'dan kaçmanla nasıl sonuçlandı? Sol köşeye git ve hiç ses çıkarma. Tamam abi. Kızdı yani şimdi. Reis kızdı. Vay! Sakinleşmezsen yasal işlem başlatmak zorunda kalacağım. Kurbağa ol.
Hayır. Ne oldu? <gasps> Kasten yapmadım. Sorun değil, bunu hak ediyorum. Başımıza gelen her şeye rağmen aklımdan çıkmayan bir şey var. Nedir o? Birini güldürmek için gününüzden zaman ayırın. Buna yeterince değer vermiyoruz.
We don't cherish that enough. Worst yet,
Daha kötüsü henüz böyle bir coşku hissetmedim.
such
Her zaman şakayı yapan ben oluyorum. Bana hala şaka yapan birisi çıkmadı.
to have someone tell me a joke. Sheriff,
Şerif, bana bir fıkra anlatır mısın?
joke.
Tamam, deneyeceğim. Hayvanlar neden soytarıları yemez?
Because they taste funny.
Çünkü tatları çok tuhaf.
I get it.
Anlamıyorum. Aa, bekleyin. Aslında hiç de fena değil.
Actually, not bad at all.
He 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 he.
Goodbye.
Hoşça kal dostum.
Just leave me please.
Lütfen beni yalnız bırak. Jester. Tamam kardeşim, sana bir konuşma yapacağım. Çatılarda beni ne kadar da kovalamış olsan seni sevmiştim. 2 bölüm boyunca bize yardım ettin. Gerçi bir bölüm yardım ettin ama yani bu bölümde de zorla bir şey almadın. Ben senden bir hatıra uğruna şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Seni unutmayacağız Jester. Kızgın komşuya geri dön. Tamam.
Allah bilir. Oğlum sen nerede, ben korkmak zorunda mıyım ben ya? Beni takip ediyor abi ya. Takip ediyor kesinlikle. Pardon, siz kimsiniz? Pardon, siz kimsiniz? Kardeşim sus. Dön dön dön. Kahramanım geri döndü. Bütün gürültüye ne sebep oluyordu? Gerçekten çok tuhaf şeyler duydum. Biliyor musun? Umurumda değil. Tek önemsediğim şey şu an sessiz olmaları. Çok teşekkür ederim. Hani bir şey anlatmadın? Belki hepiniz o kadar da kötü değilsinizdir. Değiliz tabii ki. Anahtarı kullanabileceğin tiyatroya doğru git. Okey. Hop dön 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 dön. Dön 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 dön. 2 saatte dönüyor, kafayı yiyeceğim. Pardon, siz kimsiniz? Aa, kardeşim bir sus ya. Kapından geçene siz kimsiniz soruyor musun sen? Ne oldu, hak ettiğini mi buldun? Böyle olur işte. E o zaman ne yapıyoruz? Dans edin beyler. Güzel. Tiyatro ne taraftaydı? En başa geldik lan yanlışlıkla. Şurada bir theater diye bir tabela görmemiz lazım. Heh, şurada. Koş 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 koş. Lütfen sesinizi biraz kısabilir misin? Bakışma yarışındayım. Rakibim tahmin ettiğimden çok daha güçlü. Sen kafayı sıyırmışsın. O robot lan. Selam kardeşim. Selam. Girmek için biletinizin olması gerekiyor mu? Değerli anneciğim neredesin?
Aga be. Herkes çok korkuyor. Deniz anası yani Stinger Flynn bizi bıraktı gitti diyor. Burada. Oğlum. Sen niye benim çocuğumu bırakıyorsun lan? Ha?
Can't say I'm happy
Seni sağ salim gördüğüm için mutlu olduğumu söyleyemem.
that crazy
O çılgın sülük beni kendi uşaklarından biri yapamaz.
little dangerous.
Bir dışarıda dolaşmak için benim için çok tehlikeli.
Think of the amount of terror
Çocukların bundan sadece birini gördüklerinde hissettikleri korkunun ne kadar büyük olduğunu düşünmeni istiyorum. Ah yaramazlar.
mindless
Bu akılsız hayvanlar insanlara başka hiçbir şey nefret etmez.
I would not
Bu noktada çocuklara sakladığım yeri bulmuş olabileceklerini sanmam.
is your actions that
Bu durumu mümkün kılan ilk başta senin eylemindi. Bu tamamen senin hatan. Yine de sana göstermek istediğim bir şey var. Yine mi ya? Başka bir şey var.
sure looks
Kesinlikle ihtiyacım var gibi duruyor. Hayır. Neredeyim lan? Banban.
What's the plan now, Stinger?
Şimdi ne yapacağız Stinger?
I guess the same.
Her zamanki gibi tahmin ediyorum.
We continue this forsaken
Bu lanetlenmiş yolculukta sahile doğru devam ediyoruz.
We're in the middle of the air. How exactly are we gonna do that?
Havada ortasını bilmiyorum.
Okay,
Ben de okuyamıyorum. Tamam hadi ama rahatla. Sadece bir soruydu.
I apologize.
Özür dilerim.
I'm just
Tüm bu olanlardan dolayı yoruldum.
Tired of what?
Ne yorgun?
Tired of everything.
Her şeyden bıktım.
There is no point.
Hiçbir anlamı yok Banban.
What?
Ne?
I failed.
Bunların hiçbirini yapmanın bir anlamı yok. Göremiyorum.
I failed.
Ha, anlamını göremiyorum.
In sight.
Görünürlerde son bir şey. Son yok gibi.
Why are you so negative?
Sana ne oldu? Niye birdenbire bu kadar negatif oldun?
Maybe it's time.
Belki de bu planı terk etme zamanıdır.
I mean,
Yani gerçekten gerçek bir denizde uçmuyoruz. Givanium denizinin üstünde nasıl uçuyoruz?
Okay, that's it.
Tamam işte bu.
Maybe you should let the captain fly the plane if this is your mentality.
Bu meseleleri bari kaptan kullansaydı.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Finished.
Sürekli gevezeliklerinden bıktım.
Is always
Seninle konuşmaya çalışmak başlı başına bir hataydı. Lan! Uzak durun, düşeceğiz. Banban ne oldu sana? Banban! 2 saatte dönüyor, göremiyorum. Düştüler. Düştüler. Nap nap.
Ne bakıyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun? Lan! Lan! PUBG Mobile atlayışı. Durman lazım. Var olmayan aklını mı kaybettin? Lan! Lan uçak patladı amın. Ne gösterdi lan bu bana? Kalk lan. Ne tamam. Ne gösterdin oğlum sen bana ya? Biletini al. Bilete bak Allah'ım ya Rabbim ya. Git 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 git. Al lan biletini. Al oğlum. Bunu bana göster.
Te dirigías
Engellenmemiş geriye kalan tek auditorium'a gideceksiniz.
tiempo aquí.
Burada geçirdiğin zamandan nefret etmeni umuyorum. İnsan pisliği. Duydum lan seni. Sen çıkışa gel oğlum, çıkışa. Açın abi kapıyı. Hadi bakayım, bu nasıl bir şey oğlum ya. Zıpla ver çekirge. Ah güzel sanatlar. Değer veren bir arkadaşsın değil mi?
What's that?
Ne dedin? Buraya sadece tasma için mi geldin? Hayır, güzel sanatları takdir eden birisini görmem. Görsem anlarım.
Something's not right. They won't start the car.
Ama bir şeyler doğru değil. Oyunu başlatmıyorlar.
Help me get
Bir şey söyleyeyim. Bana oyunu başlat, yardım edersen tasma senin olur.
I think it might be that the headlights aren't working. Could you figure out
Sanırım lambaları çalışmıyor. Oyunu başlat. Oyunu başlat. Oyunu başlatayım, tamam. Lamba topla diyor yani kısaca bana. Bir tane burada vardı. İnelim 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 inelim. Bir tane burada var. 3 tane mi ne yolda vardı sanırım. 2 tane mi 3 tane mi ne yolda var. Koş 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 koş. Aa, Eket Gamti. Bu da onların başka bir oyunu. 2. Başka da yok. Herhalde geri kalanlar da orada bir yerdedir.
Zıpla zıpla. At. Top toppa. Işıklar hiçbir işe yaramıyor ama neyse. Hop. Hop. Hadi ne olur. Yes. Tanıkla konuşun. Tanık.
Perfect.
Mükemmel ama bir şey daha vardı.
This is precisely my 568th time watching this play.
Kesinlikle bu oyunu 568.
I feel like it could be a little better.
izleyişim.
It's time to
Biraz daha iyi yapılabilir diye hissediyorum.
I'm preparing for the show of a lifetime.
Bir ömür boyu sürecek bu gösteriye hazırlanıyorum.
For that, I need some exclusive material.
Ve bunun için bazı malzemeler lazım.
The hard part's done. Now, wait, we got something.
Bu zor kısmı bitti. O bekleyin, bir şeyler bulduk.
The delivery is here.
Teslimat burada.
They should have dropped it off by the main entrance.
Bunu ana girişe bırakmış olmaları gerekirdi.
Can you go grab it?
Gidip alabilir misin?
It'll be worth your while.
Vaktine değecek, söz veriyorum. Ana girişin yanındaki teslimatı incele. Of. Tamam ya. Hop hop hop. Bu nasıl teslimat oğlum ya? Gel oğlum. Üçle geliyor o. Biraz hızlı gel lan. Lan. Yürü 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 bas. Gideceğiz seninle böyle. Döndürelim abi. Dön dön dön. Çok işe yarıyor ya şu an. Evet, döndürdük. İttirelim. Durdu, gidelim. Bir kere basalım. Olmadı mı? Olmadı. Bir kere daha basalım. Yine mi olmadı? En son basıp bir de ittirelim. Ve işte bu.
Tanıkla konuşalım mı artık?
Collar is yours to take, but
Tasmayı almak senin hakkın ama benimle birlikte oyunu izlemek zorundasın. Bunu yapman en doğrusu. Bir ödül avcısı arkadaşım Yeşil Golli takip cihazını yakalamayı başardı.
Foxy
Mesela falan filan işte öyle bir şeyler diyor.
Appreciate these things I
Senin
Now let us
karınca yiyen mi?
play now.
Şimdi oyun başlayabilir. Gösterinin tadını çıkar. Tamam, ben şu an biraz alttan izleyeceğim. Orada oluştu adam ya.
This is a story about
Bu S harfli Jonathan adında bir adamın hikayesi.
a man so dedicated
İki kaderine aşık kuşu bir araya getirmeye bu kadar kendini adamış adam, bunun gerçekliğini görebilmek için S harfli Jonathan'ın hikayesi bu.
the story with an S.
Evet, hikayeyi övdü. Hadi ama. Evet, oluştuklarını gördük yine.
Hey,
Merhaba.
Hey, Jonathan.
Merhaba Jonathan.
I have a gift for you.
Sana bir hediyem var. Beğeneceğine eminim ama bunu açmadan önce mümkün olduğunca buradan uzağa götüreceğine söz vermelisin.
Possibly can before you open it.
I love gifts.
Hediyeleri severim ama içinde ne olduğuna dair bir ipucu verebilir misin?
I can.
Yapamam. Bunu yaparsam sürpriz olmaz.
If I do that. I have a gift to like
Sana bir hediyem var. Beğeneceğine eminim. Bunu açmadan önce mümkün olduğunca buradan uzağa götür. Ona dair bana bir söz vermelisin.
before you open it. Wait,
Bekle, bu cümleyi daha önce söylemiş miydim?
What was that?
Bu neydi?
If this is another one of
Eğer bu Jonathan'ın başka bir oyunuysa seni tutuklayacağım.
arrested.
it is.
Evet, bu doğru. Hepsi senin numaralarımdan biri.
You and everyone else will pay for what
Siz de diğer insanlar gibi kasabadaki zavallı kuşları yaptıklarının bedelini ödeyeceksiniz.
Run!
Koş! Ne oluyor? Adam orada duruyor. O ne abi? Abi o ne? Abi! Tıs. Geliyor musunuz siz?
Yok oldular ya. Tasmanın sizi nereye götüreceğini bulun. Tamam. Dön dön. Oğlum niye oyun kastı? Biraz sesini kısar mısın? Ya bir git ya. Aa, gidemiyorum lan oraya. Bak şimdi gittim. Az önce niye gidemedim lan? The monster is... The monster... This way. Bu tarafta diyor işte canavar. Bakalım. Oğlum niye oyun kasıyor? Sınıfa gidiyoruz. Alet dükkanına girmenin bir yolunu bul. Tamam. Aa! Sınav zamanında yetiştin. Diğer derse düzenli olarak katılsaydınız. Görev çok basit. Yapman gereken tek şey sağ ve sol ikonlara yani karakterleri tamamlamak diyor.
Discuss the answers with your classmates.
Bu final notunuzun büyük bir kısmını etkileyecek. Daha iyi odaklanmalısınız. Ve her zamanki gibi başarısızlık ciddi sonuçlara yol açar. Başlayın. Tamam, başlayacağım. Ama ne zaman? 3. bölümde. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakayım. Yine 5 ya da 6 like geldiği zaman başlayacağım ben 3. bölüme. Şöyle bir Banbaleyna'nın yanına gidelim. Onunla beraber bir bitirelim. Like atmayanları bu Banbaleena yiyormuş falan diye bir şey demeyeceğim tabii ki. Her neyse. Hoşçakalın arkadaşlar.